Kütahya'yı Türkiye'nin ve dünyanın gözleri önüne sereceğiz. Tarihi Kentler Birliği Kütahya Buluşması toplantısının açılış programına katılan Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu Başkanı AK Parti Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay bir konuşma yaptı. KİT Komisyonu Başkanı Kinay konuşmasında Tarihi Kentler Birliği tarafından düzenlenen ve Kütahya'nın ev sahipliği yaptığı bu toplantı vesilesiyle hepinize saygılarımı sunuyorum. Dün Kütahya Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Başkanı Profesör Doktor Cengiz Işık ve kurulun değerli üyeleriyle birlikteydik. Konumuz Kütahya Konaklarıydı. Ben milletvekilliğinin 13. yılını idrak etmiş bir arkadaşınızım. Bu süreç içinde birinci ve ikinci dönemde biraz daha çok müktesebatımıza uygun olarak Kütahya'nın ekonomik gelişmesi yönünde çalışmalar ortaya koyduk. Teşvik sistemi, organize sanayi bölgeleri gibi konuları önceleyen bir çalışma programı gerçekleştirmeye çalıştık. Ama bir taraftan Kütahya'ya yapılan yatırımlar peş peşe devam ediyordu. İstihdam artıyordu. Birinci organize sanayi bölgemiz %15 seviyesinden doldu taştı. Şimdi 5 tane organize sanayi bölgesine ulaştık. Ama diğer taraftan Kütahya'da beklentilerin devam ettiğini, vatandaşlarımızın şehrin değişmesi yönünde bir takım ısrarlı taleplerinin olduğunu müşahede ettik. Bir şey eksikti. Yapmamız gereken eksik olan şeyi keşfetmek bu döneme nasip oldu. Bu dönemin başında, yani 2011 seçimleri sonrasında dedim ki biz kültür varlıkları üzerinde Kütahya'da eğer bir şey yapmazsak halkımızın yereldeki beklentisine cevap veremeyeceğiz. O halde bu dönemin başından itibaren kültür varlıklarını öne çıkartan, onların Ankara ile kaynaklarla ilişkilendiren bir çalışma yapmamız gerekiyordu. 72 burçluk, bugüne kadar korunmayı başarmış, tarihin aktığı bu şehrin adeta tepesinde büyük bir ihtişamla şehri gözetleyen kaleden başladık. Burayı onarmamız gerekiyordu. Geçmişte başarılı veya başarısız girişimlerde bulunulmuş. Baktık ki Kültür Bakanlığı'nda gerekli kaynak yok. Türkiye birçok alanda yatırım yapıyor, kaynak arıyor. Ancak Kültür Bakanlığı'na bu kaynakları vermekte geçmişten bu yana sınırlı davranıyor. Bu temel sorunlarımızdan biriydi. Hal böyle olunca kültürel değerler, özellikle sivil mimari yapılar gerekli olan kaynağı alamadıkları için adeta şehirlerin üzerinde bir kabus gibi ortaya çıkıyor. Aslında büyük bir hazine olan bu değerler üzerimizde taşıması zor bir yük gibi ortaya çıkıyor. Kütahya'da durum çok daha dramatik. 15.000 tescilli yapı var. Bunlardan 7502 tanesi sivil mimari yapı ve bunun da 365 tanesi Kütahya merkezde. Şimdilik tescil edilenler bunlar. Koruma kurulumuz bir taraftan hummalı bir şekilde çalışarak tescilli yapı sayılarını arttırıyor. Bu aslında bir çatışma alanı gibi gözüküyor. Mülk sahipleri tescillenmiş bütün eserlerin karşısında eyvah biz şimdi buralara apartman yapamayacak mıyız diye yakınıyorlar. En büyük baskıyı da belediyemize uyguluyorlar. Oysa isterdik ki şöyle bir Türkiye'de yaşayalım. Herkes koruma kuruluna koşsun. Benim de burada tarihi sivil, mimari bir yapım var. Lütfen burayı da tescilleyin desin.
Bu tescilli yapı sayesinde bize hibeler verilecek, bunun bir tarihi değer olarak yaşamasına katkı sağlayacağız. Ne olur bizi bu devlet destekleriyle ilişkilendirin diye koruma kurulumuzun etrafında dolaşsalar. Şimdi tam tersi yapılıyor. Bütün vatandaşlar ne olur bizi azat edin, tescilimizi kaldırın ve buralara bina yapalım diye düşünüyorlar. Aslında kültür dediğimizde biz kimiz sorusunun cevabını arıyoruz. İşte bu kültürel varlıklar bizim kim olduğumuzu ortaya koyan, tarihten günümüze kalan varlıklar. O halde Türkiye biz kimiz sorusunun cevabını gelip gelip Kütahya'da aramalı. Kütahya böyle bir imkana sahip. Keza 400 civarında tarihi kent olarak ifade edilen kentler biz kimiz sorusunun cevabını arayacağımız yerlerdir. Bu doğrultuda yeni bir çalışma başlatıyoruz. Çok da güzel bir başlıkla Konaklar Şehri Kütahya adında bir çalışmayla mülk sahiplerini harekete geçirmeyi hedefliyoruz. Çoğu arkadaşlarımız ne yazık ki devletin sınırlı da olsa sağladığı hibe ve destekleri bilmiyor. Tavşanlı'dan iki vatandaşımız gidip TOKİ'den kredi almış. Konaklarını restore etmişler ve içerisinde oturuyorlar. Aslında 70'li yıllarda bizi apartmanlara taşıyan şey biraz da bu konforu apartmanlarda aradığımız içindir. Ama şimdi doğalgaz getirilerek, yalıtım yapılarak pekala konaklar da bu şehrin eşrafı yaşayabilir. İçerisinde bahçesi olan, kümesi olan, hayvan sevgisini tadabileceğimiz, ağaçlarından meyve koparıp yiyebileceğimiz bu mekanları tekrar yaşam alanı haline dönüştürebiliriz. İşte bu doğrultuda belki de devletin imkanlarını artıracağız. Diğer taraftan da bir farkındalık oluşturmamız gerekiyor. Bu farkındalığı oluşturmak için kolları sıvayıp Kütahya'da yeni bir çalışma başlatıyoruz. Belediyemizle, il özel idaremizle, üniversitemizle, yerel yönetimlerimizle ve tabii ki koruma kurulumuzla birlikte gerçekleştireceğiz. Bundan sonra da biz kimiz sorusunun en iyi şekilde cevaplandığı şehirlerden birisi olarak Kütahya'yı Türkiye'nin ve dünyanın gözlerinin önüne sereceğiz dedi.
Aslında kültür dediğimizde biz kimiz bunun cevabını arıyoruz. İşte bu kültürel varlıklar bizim kim olduğumuzu ortaya koyan, tarihten bugüne kadar bize ulaşmış varlıklar.